Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde de Autodiscover ayarlarına bakacağız. Autodiscover Settings'e bakacağız. Şimdi Autodiscover servisini iki yerde bulmanız mümkün aslında. İki yer derken bir tanesi Exchange'in Admin Center'ı. Orada çok bir ayar yok. Şurada Service kısmına gittiğinizde, Virtual Directory kısmına baktığınızda karşınıza çıkıyor Autodiscover diye. Bunun özelliklerine girebilirsiniz. Girdiğinizde sadece bir Authentication kısmını görüyorsunuz. Bir de General kısmı var. Başka hiçbir şey yok. External, internal URL'ler, yani bağlanma URL'leri, konfigürasyonu, hiçbir şey göremiyorsunuz. Burada o var. Şimdi bir şey daha göstereceğim de. Bir de PowerShell'de bu kısma bakacağız. PowerShell'de nasıl görüyoruz, bir de ona bakalım. Burada bunu gördük. Diğerleri daha bu arada fazla ayarı burada gösteriyor size. Gerçi bunda da pek bir şey yok. MAPI bu. OWA'da görebilirsiniz ama örneğin. External URL kısmı var. Buna değineceğiz o tarafa geldiğimizde. Şimdi bunun için bir PowerShell açmak lazım. Daha doğrusu Exchange PowerShell açmak lazım. Exchange Management Shell açtık bir. Exchange'deki bazı işler buradan yapılıyor. En başta söylemiştim zaten. Evet. Şimdi burada get tire autodiscover virtual directory diye bir komutumuz var. Bakın hemen çıktı. Tab'la tamamladım. Bu Autodiscover'ın mevcut şeyini gösteriyor. Autodiscover'da ne olduğunu gösteriyor. Şu anda o Virtual Directory'yi size gösterdim. Burada bir soru işareti dersek, gerçi onu beğenmedi. Şöyle bir şey yapalım. Yanlış hatırlamıyorsam. Autodiscover'ın bir manual'ını istedim. Bakın burada şöyle kullanabilirsiniz diyor. Burada. Get Autodiscover deyince çünkü bize sadece şeyi gösteriyor. Mevcuttaki kısmı gösteriyor. Onun içeriğine bakmak istersek bakın burada syntax kısmına geldiğinizde işte onunla ilgili görebileceğiniz tüm ayarları ve değiştirebileceğiniz şeyleri size burada gösteriyor. Autodiscover servisini ayrıntılı konfigüre etmek istiyorsanız aslında buradan yapıyoruz onu. Şimdi şu komutu verdik arkadaşlar. Burada get Autodiscover Virtual Directory boşluk pipe format list dedik. Zaten bir tane olduğu için doğru şekilde getirdi bize. İşte bu Autodiscover içerisindeki tüm ayarları görüyorsunuz. Burada bakın authentication metotlar, authentication tipleri, açık mı kapalı mı onları görebiliyorsunuz. External ve internal URL'ler hiç tanımlanmamış. Zaten demin de görünmüyordu. Hangi server'ın üzerinde durduğunu görüyorsunuz. Distinguished name'i bu. Active Directory'deki makineler işte bu isimle buluyorlar bunu.
Active Directory makineler bu isimle buluyorlar ve buna bu şekilde erişiyorlar Autodiscover servisine. DNS'e bakmadan erişiyorlar dedik ya. Diğer ayarlarını da burada görebiliyorsunuz. Yani yapınıza uygun olarak burayı konfigüre etmek gerekiyor. Internal, external URL'leri ayarlamak gerekiyor ki bağlantıyı doğru şekilde sağlayın, hata almadan sağlayın diye. Burada örneğin hiç tanımlanmamış. Direkt default ismi neyse öyle geliyor. Peki bunu nasıl değiştiriyoruz derseniz orada da set komutunu kullanıyorsunuz. Set komutunu kullanırsanız buradaki verileri değiştirme şansınız olur. Burada set autodiscover diyorsunuz. Yazamadım. Autodiscover Virtual Directory diyorsunuz. Orada identity kısmıyla nereyi değiştirecekseniz onu belirtiyorsunuz. Ondan sonra da ne yazacaksanız onu yazıyorsunuz ve buraya Autodiscover servisine ekleme yapabiliyorsunuz. Bunun çalışma mantığı bu şekilde çalışıyor PowerShell'den. Zaten normal şekilde de bunu değiştirme şansınız yok. Açıkçası değişmez. Yani GUI'den bunu yapma şansınız yok. Bu tarz işlemleri Exchange'de ancak yapabildiğiniz yer PowerShell olarak gerçekleşiyor. Bu tarz ileri düzey işlemleri orada yaptırıyor size. Başka yerde yaptırtmıyor. Örneğin şunu yapalım isterseniz. Set autodiscover diyelim. Set autodiscover tire tire örneğin internal URL. Internal URL. Yazalım URL'i. mail.mcs.com. Şeyi beğenmedi. Yazma şeklini beğenmedi büyük ihtimalle. Evet, bu şekilde buradan değiştirebileceğiz. Hani set komutunu kullanarak daha sonra tekrardan buraya döneriz. Yani PowerShell üzerinden konfigürasyonu buradan yapıyoruz. Bir sıkıntı oldu, oradan değiştiremedik ama döner değiştiririz. Exchange üzerinde birden çok domaini, yani Hosted Exchange tipinde birden çok domaini yere kurgulayacaksanız, yani birden çok müşteriye hizmet verecekseniz Exchange üzerinde en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi bu. Yani Exchange sunucuda birden fazla domaine hizmet verecekseniz Autodiscover servisi önemli olacak. Çünkü demin gördüğünüz sertifika hatası her domain adı değiştiğinde gelecek arkadaşlar. O yüzden orada Autodiscover servisindeki URL adlarıyla ilgili olarak gerekli kayıtların düzenlenmesi gerekiyor. Orada önemli bir nokta var karşımızda. Bunları da belirttikten sonra burada eksik kalan noktalar varsa onlara geri döneriz zaten ilerleyen noktalarda. OWA'yı artık burada kapatalım. Daha doğrusu OWA dedim. Outlook'u burada kapatalım. Sonrasında diğer protokollere bakalım.
Şu soruyu sorabilirsiniz. Eğer internet üzerinde olsaydık Outlook böyle çalışacak mıydı diye. Ya eskiden şu ayrım vardı arkadaşlar. Whiteboard'u açayım. Eskiden Exchange'e bağlantı kurarken Outlook'la iç ve dış network ayrımı vardı. Yani burada bir firewall vardı. Exchange buradaydı. Bunu en başta teorik kısımda da anlatmıştım. Kullanıcılarınız işte buradaydı. X, Y, Z kullanıcılarınız, client'lar. Şimdi böyleyken sorun yok. Herkes bağlanıyordu Exchange'e. Ama internetten bağlanamıyordu demiştim. Ama günümüzde artık bu değişti. Artık içeriden de dışarıdan da hep HTTPS ile bağlanıyorsunuz. Ve Outlook Anywhere ile bağlanıyorsunuz. ActiveSync ile bağlanıyorsunuz. Dedim ya, MAPI aslında MAPI over HTTPS oldu diye. Outlook Anywhere oldu diye. Hem burada hem burada HTTPS ile bağlandığınız için zaten senaryo hiç değişmiyor. Proje aşamasında zaten test edeceğiz bunu. Ha buradan gelip bağlanmışsınız, ha buradan bağlanmışsınız. Önemli olan tek şey HTTPS'in açık olması. Firewall'da HTTPS'i açtığınız sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Açmazsanız çalışmaz. O da net. Yani tek açılması gereken port aslında HTTPS portu dersek yanlış bir cümle kurmuş olmayız efendim. Bunu net olarak ifade edebilirim. Şimdi bunu da söyledikten sonra Outlook'ta yeterince oyalandık. Orayı geçelim. Oradaki set kısmının vesairenin örneklerini proje kısmında daha net yapabileceğimizi düşünüyorum. Ortam da daha müsait olacak. Şimdi bunu bırakalım. Biraz da POP3'te IMAP'e bakalım. Çünkü orada da önemli konfigürasyonlar var. Şimdilik bunu burada bitirelim efendim.